Selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi bu videoda yine yolun sağ tarafındayız. Aslında güzel betler falan geliyor ya. Min 10 açmaya çalışsak bile 20-30 hatta 50 atan 100 atan oluyor. O yüzden ben de yine yolun sağ tarafına gireyim dedim. Big betleri seviyorsundur herhalde. Ama Big betlere geçmeden önce sana küçük bir duyurum var. Eğer ki kasino girmek istiyorsan Team Birlik'te girebilirsin. Şu anki güncel linkimiz GTTR Birlik 3. Eğer ban yerse GTTR Birlik 4, GTTR Birlik 5 diye devam ediyor. Şöyle linkten geçelim. Evet, World'ümüze girdiğimizde şöyle portaldan da geçince gördüğün gibi no tax'lar olsun, RM'ler olsun her yerde adminler var. Eğer kasino girmek istiyorsan burada girebilirsin. Onun dışında küçük bir duyuru daha var. Eğer ki DL veya hesap alım satım yapmak istiyorsan Growtopia Shop'ta yapabilirsin. Şu an ekrana koymuşumdur zaten. Ucuz DL'ler, güvenilir olsun vesaire, hızlı teslimat hepsi tek bir arada Growtopia Shop'ta. Instagram'dan kontrol edebilirsin. Bence güzel bir sayfa olmuş. Evet, artık hostumuza geçebiliriz. Evet, ilk player'ımızı bulduk. Gördüğün gibi 20 DL. Aa kardeşim ne oluyor? Oto. Oto kardeşim ne oluyor ya? Abi bizim şansımız normalde başlangıç hep siftah kötü olurdu. Yani eksiyle başlardık. Adam oto yedi. Adama kötü oldu. Yani <laughs> garip bir başlangıç. Evet, atsın bakalım. Daha atacak mı? Ya böyle ilk player'ı bulurken ilk bir sana bakıyorum ya. O sırada adam oto yedi ya. 50 BGL lose mu yemiş? Neyse kardeşim devam et. 50 BGL lose yediysen bir 3-5 BGL daha vardır. Aynen öyle, hadi. Vur bakalım. 4'e 6. Çok güzel. Artı 40 DL ile başladık. Şu 40 DL ile bir yemek mi yesek, ne yapsak? Zaten DL 7 TL olmuş kardeşim ya, çok pahalanmış. Dolar yükseliyor ya, ondan bence, hani global piyasa ya. Türk lirasının değeri düşünce DL de yükseliyor tabii, her şey gibi. Oy, 6'ya 0 attık. Çok güzel. Artı 70 DL ile başladık. Yani hiç beklemiyordum. Ben böyle bir el kazanırız, 2-3 el kaybederiz. Oyun sonuna da toparlarız diye düşünüyordum. BGL olacak. Atsın bakalım, vursun bakalım. 9'a 9'a 4 kaybettik. Verelim 40. At bakalım kardeşim. Evet, açtık lambasını. Vursun bakalım. Aa kardeşim 9'a da neyse 1 attık. Ben böyle şeyleri sevmiyorum biliyorsun. Evet, açalım 20 DL daha. Aç dedi. Saçım bozulmuş, onu düzelttim kardeşim. Arada bir bakıyorum böyle kendime. 3 attı. Şuna bir 5 atalım ya artık. Oy, 5 attık. Ya bayılıyorum ya. Rakamları bilmeye bayılıyorum ya. Harbiden bayılıyorum. At bakalım. Artı 70'lik. Bu adamda iyi bir profitle çıkarsak kendimi ödüllendireceğim. Şunu winlememiz lazım. Mesela şunu da bir 8-9 atmamız lazım. Oy, çok güzel abi ya. Bayılıyorum ya. Bir de 8'e 9 atıyoruz ya. Devam et. At kardeşim. Bir BGL yapalım. 20 DL. 8'e.
Bir 6, o 8'e 9 attı. Adam bizim yaptığımızı yaptı. Neyse, şansı dönüyor mu acaba? Evet, açtık 20 DL. 0. Abi sen 9 atsan ne olur? Biz 0 atıyoruz. 7'yi vurdu. Devam. Arkadaşımız küfür ediyor. Ve 80 DL. Son 20. Son 20 lütfen. Bu adamdan BGL ile çıkarsak kendimi ödüllendireceğim harbiden. Lütfen. Son 20. Lütfen. Ya <laughs> SG sen de girmem. Son abi spam yedik. Evet, dostumuz girmedi. Neyse 20 DL'de eksik olsun. Şöyle bir şu 80 DL'yi save'leyip kendimi hafif bir ödüllendireyim. Evet, bir dostumuz 25 DL giriyor. Bu arada ben kendimi nasıl ödüllendirdim? Bak kardeşim, kendime waffle aldım. Sen de kendine böyle yemek olur. Bak sadece yemek değil, kıyafet falan da alabilirsin. Bu oyundan bir şeyler kazanıyorsun ya. Mesela atıyorum bir BGL ile başladın böyle. Onu 250 yaptın. Bu arada kazandık, güzel. 250 DL'nin 50'sini 60'ını satacaksın. Kendine bir şeyler alacaksın. Anladın mı? Yemek olur, kıyafet olur ama bir şekilde kendine harcayacaksın onu. Yoksa olmaz yani. Bu oyun böyle sömürür seni. Çünkü şöyle düşün. O 250'yi elbet kaybedeceksin. Bu oyunun en önemli taktiğini veriyorum sana bak. İlla kendine bir şey alacaksın. Mesela gittin 50 BGL comeback attın. Tamam kardeşim, o 50 BGL'nin 20'siyle 30'uyla en azından bir telefon falan al. Bak git telefon al, anladın mı? Eğer sen o 50 BGL ile girmeye devam edersen 50'sini kaybettin. Al. Elinde ne kaldı? Hiçbir şey. O yüzden gideceksin sürekli mesela her comeback attığında bir kenara o miktarın belirli bir kısmını ayıracaksın, ayıracaksın. O zaten kendine yatırım yaptığın için bir şekilde sana geri dönüyor. Mesela bak mikrofon almışım, comeback atmışım, telefon almışım vesaire vesaire. Şimdi video çekiyorum. En azından pasif gelir elde edebiliyorum falan filan. Canın çekmesin diye kutuyu açmadım. Umarım çekmemiştir. Evet, bir sonraki player'ı bulalım. Bu adamdan da ayaküstü 60 DL winledik. Devam edelim. Evet, bulduk bir adam. 19 DL giriyor. Aa, 1 attı. 1'e 6. Yani enerjimiz tam. 80 DL winlemişiz. Bir öncekinden de 80 winlemiştik. 160 DL profitliyiz. Öyle çok big bet falan da açmadık. 30 açtık, 40 açtık. Bakalım bir BGL gelsin. O zamana kadar sen de like at. Oy, harbiden BGL bulduk. Bakalım. Güzel güzel güzel. 1'e 2R diye soralım. Evet, winlesek güzel olacak. Lozlarsak da yapacak bir şey yok. Hadi kardeşim 1'e 2R. Evet, bir şey demediğine göre ha tamam 2 dedi. Bir an 1'e açacaktım biliyor musun? Bak ikinci kez sorduğumda cevap vermiyorsan ben 1'e açarım kardeşim. Benim işim böyle. 2 vurdu, vuralım. Kaç vurduk biz ya? Event git. Ha 6 vurmuşuz. İyi güzel. 2 3 ve winledik kardeşim. Artı 260 TL'yiz. Şunu geri çekelim hemen. Abi BGL bulup geleceğim dedim ya. Harbiden şansına geldi biliyor musun? Yani normalde hiç böyle ben direkt 20-30 falan atan olsa yine açacaktım. Yok, BGL dedim geldi. Ne şanslı adamız harbiden.
Minelli açıyor aşağıda biri. Ha yok, duelmiş. Neyse. Evet, şunları save'leyelim. Bir sonraki player'ı bulalım. Ben de karşına çıkayım. Evet, kardeşimiz 1'e giriyor. Bakalım kaç TL atacak. BGL mi atacak acaba yine? Evet, BGL attı. Vursun ya da biz mi vuralım? Al. 5. 5'e bir 3 gelir mi? Yok. Gelmedi. Evet, nazar. Nazar değer arada bir. Hemen verelim kardeşimize 2. Evet, yanlışlıkla 201 verdik. Neyse kardeşim, boş ver. Okey. Give back diyelim. If you want diye bile. Vermek istemiyorsa da vermesin, ne yapayım. Tip atacaktım bir DL'yi. Tam o sırada bu adam geldi. Araya kaynadı ya, neyse. Aa, verdi. Sağ olasın. O sırada biz şöyle tip atalım hemen 3-5 kişiye de. Ya normalde böyle pek atmıyorum da işte. Hadi. Abi yapmayın. Almanız lazım. Al şuraya droplayayım. Evet, açalım bir BGL yine. Bakalım kaç vuracak. Bir iki vur ya. İki vur da bir rahatlat bizi kardeşim. Vuracak mı? Önce biz mi vuralım? Ne diyorsun? Söyle. 5 vurdu. Oy, 5'e 0. Fena koyduk. Güzel. Çok seviyorum ya. 0 vurmaya bayılıyorum harbiden. Adam çıktı. 1 aldı, 1 verdi, çıktı. Öyle şey mi olur kardeşim? Gel buraya. Geri birimi al. Çekme diyor. Tamam, sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Yani 4-5 el BGL hostladık. Elde var bir BGL. Böyle iş mi olur? Olmaz diyorsun. O yüzden bir sonraki BGL'ciyi bulursak hemen açacağız. Evet, bir kardeşimiz. Kardeşimizi biliyorsun. 3 BGL giriyor. 2 round. Açalım bakalım. 0 atma da dostum, ne atarsan at ya. Hadi bakalım. 3 vurdu. 3'e 9 ve winledik. Çok temiz. Aşırı temiz. At kardeşim daha varsa. Evet, çok güzel. Bir rahatladım ya harbiden. Kaç? Artı 160 falan da herhalde. Yok, 260 mıydı? Artı 5'e çıktık ya o zaman biz. Güzel, bayağı güzel. Evet, atacak mı daha? Heh, şimdi mesela adam çıktı. Benim 5 BGL'm var. Bu 5 BGL ile almak istediğim bir şey varsa ikisiyle üçüyle alacağım. Diğer 2-3'ü de model olacak, anladın mı? O mantık böyle böyle devam edeceksin. Sana taktikler verdim. Umarım sen de bu adam ne yapıyor ya, niye boş yapıyor, hostunu yap falan filan demek yerine sağ olasın kardeşim taktikler için falan demişsindir. 2R duel diyor. Hadi şunu da açalım bir iki el, sonra videoyu bitirelim ya. Zaten yeterince profitteyiz. Bir iki el açalım, kaç girecek ona göre. Yani az girsin çok girsin fark etmez. 2R duel.
Tamam go hadi ya go. 4, 7, 5 attık. Restleyelim. Ya bu dueli de hiç sevmiyorum biliyor musun? Sen biliyor musun bilmiyorum da duelin mantığını. İşte eşit atınca adama betin yarısını geri veriyorsun. Şunu da winlersek birkaç kişiye tiplerim. Ondan sonra 14 DL çekiliş vardı bizim. Evet onu unuttum ben. Onu da yaparız hemen. Hemen yaparız. Şunu winlersek yapalım hemen. 4-1 yaptı. 7. Tamam kickleyelim şunu. Okey. Sonra şunlara birer DL verelim. Ondan sonra 14 DL çekiliş yapalım. Şu şimdi diğerinin DL'sini alır falan. Yok olmaz. Tamam. Okey. Umarım videoyu beğenmişsindir. Daha çok bu tarz videoların gelmesi için like atmayı, kanala abone olmayı unutma. Yorumlara da güzel bir şey patlat. Bak ben seni gerçekten düşünüyorum. Fanları, izleyicileri gerçekten o kadar çok önemsiyorum ki. Mesela adam izlerken geliyor böyle nasılsın falan yazıyor. İyiyim sen nasılsın vesaire. Sürekli onlarla diyalog kurmak istiyorum. Çünkü seviyorum ama empati yapınca mesela işte Selenhost hiç bizi biplemiyor, yok işte takmıyor ondan sonra. Oğlum zaten izleyen kişi sizsiniz. Ben niye sizi takmayayım, anladın mı? O yüzden yoruma güzel bir şey patlatınca hoşuma gidiyor tabii ki de. Çünkü ben sizin için içerik üretiyorum. Yani dediğim gibi. Evet şimdi çekilişleri yapalım sonra videoyu bitirelim. Evet ve sonuncu kardeşimize tebrikler yazalım hatta buna. Normalde 3 kişiye 4 DL attım. Sonuncuya da 2 DL attım. Toplamda 14 DL çekiliş yaptık. Instagram'dan bak Selenhost'u bir de Tubi'yi takip edeceksin. Zaten ekrana yazmışımdır, tamam mı? Ondan sonra zaten çekilişleri yapıyorum güncel bir şekilde. Katılan yani 50 kişi falan var. Harbiden 50 kişi var. Kazanma olasılığın yüksek çekilişler oluyor. Umarım sen de gelip katılırsın. Videoyu beğendiysen like at, abone ol. Sonraki videoya dek görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Bay bay.